Beyazın taşa ruh, yeşilin toprağa bereket olduğu güzel Denizli. Laodikya ve Hierapolis'te zamana meydan okuyan, Gürbüz Azak'ın satırlarında, Özay Gönlüm'ün yaren ezgilerinde kalemi tele çalan, Evliya Çelebi'nin söylemiyle, beyaz beziyle Anadolu'da ün salan Mahir Denizli. Bu nedenledir ki, anlatılmaz bir güzelliktir Denizli'de öğretmen olmak. İnsan olma yolunda bir harfe 40 yıllık anlam yükleyen eğitim neferlerimiz. Taşa bakıp cevheri gören, kadim kültürümüzü nesilden nesile taşıyan ve ruhlara mimar olan bilgelerimiz, öğretmenlerimiz. Milli Eğitim Bakanlığımızın şehirlerimizde hayata geçirdiği öğretmen akademileri Denizli'de başlıyor. Denizli Öğretmen Akademileri.